Arkadaşlar merhaba. Bugün 9. sınıfta bulunan arkadaşlarımızla mantık konusu, matematiğin ilk konusu olan mantık konusunu beraber işlemeye çalışacağız. Biz bunu canlı derslerde işledik. Mantık bitti neredeyse. Ancak canlı derslere katılamayan arkadaşlarımız okulun YouTube kanalından bu videomuzu izleyerek eksikliklerini giderebilirler. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar, mantık önermeyle başlıyor. Önerme nedir? Önerme, doğru ya da yanlış kesin bir hüküm bildiren ifadelere biz önerme diyoruz. Bugün günlerden perşembedir dediğimiz zaman arkasından evet doğrudur ya da bu cümle yanlıştır diyoruz. İşte bugün günlerden perşembedir cümlesi bir önermedir. Ancak bugün hava sıcak dediğimiz zaman bu bir önerme değildir. Neden? Havanın sıcaklığı neye göre? Eğer desek ki bugün hava 30 derecenin üstünde desek evet doğrudur veya yanlıştır. Yani göreceli kavramlar önerme teşkil etmiyorlar. Arkadaşlar önerme genellikle küçük harflerle, özellikle P, Q, R, S, T gibi harflerle gösteriyoruz. Mesela önerme olanlara tik atalım. Sınıfımızda 15 sarışın öğrenci vardır. Düşünün. Var mı, yok mu? Evet doğrudur veya yanlıştır diyebiliyoruz. O halde bu önermedir. Yarın sinemaya gidelim. Bu bir önerme değildir. Evet doğrudur veya yanlıştır diyemiyoruz bakın. En uzun boylu hayvan zürafadır. Evet doğrudur diyebiliyoruz veya yanlıştır diyebiliyoruz. Önermedir. İki basamaklı en büyük doğal sayı 98'dir. Evet bu da bir önermedir. Yanlış bir önermedir. Göreceğiz önermenin doğruluk değerini. Hani 99'dur ama 98 dediği zaman da bu bir önerme oluyor. Ancak yanlış bir önerme oluyor. Biraz hızlı gideceğiz. Konu uzun. Arkadaşlar bir önermenin doğru ya da yanlış olmasına göre aldığı değerlere biz doğruluk değeri diyoruz. Bir P önermesi eğer doğru ise 1 ile gösteriyoruz. P önermesi eğer yanlışsa 0 ile gösteriyoruz. O halde doğru için 1'i, yanlış için 0'ı kullanıyoruz. P denktir 1, P denktir 0.
Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Arkadaşlar, P önermesi 1'e denktir. En küçük tam sayı 0'dır. Q önermesi, bu Q önermesi bakın, denktir 0. Çünkü en küçük tam sayı 0 değildir. Negatif sayılar var. 5 7'den küçüktür. R önermesi doğrudur. O halde 1'e denktir. Arkadaşlar bir tane önerme bakın. Bir tane önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Doğruluk tablosunda iki tane satır var bakın. İki tane satır var. 2 üzeri 1, 2. Bir önerme olduğu için 2 üzeri 1 ile gösterdim bakın. Eğer iki önermeyle uğraşıyorsanız, bunun doğruluk tablosunu yapmak istiyorsanız, bakın kaç tane olacak normalde? 2 üzeri 2, 4 tane satır olacak bakın. 1, 2, 3, 4. Bunu nasıl dağıtacağız? Birinci önermeye yarısına doğru, yarısına yanlış yazacağız. Sonra ikinci önermede bir doğru, bir yanlış, bir doğru, bir yanlış. Bunu yaptığımız zaman bakın iki önermenin birbirine göre harmanlamasının tamamı burada satırlarda mevcuttur. Bakın 3 önerme varsa P, Q, R satır sayınız 2 üzeri 3, 8 tane olacak. Bakın burada 8 tane çizilmiş vaziyette. Birinci önermeyi bakın. 4 tanesini doğru, 4 tanesini yanlış yapıyoruz. İkinci önermeyi 2 doğru, 2 yanlış. 2 doğru, 2 yanlış. Üçüncü önermeyi 1 doğru, 1 yanlış, 1 doğru, 1 yanlış, 1 doğru, 1 yanlış, 1 doğru, 1 yanlışla tamamladık. 3 önermenin doğruluk tablosunda bu şekilde oluşturduk. Arkadaşlar söyledim az önce, n tane farklı önermenin birbirine göre 2 üzeri n tane doğruluk durumu vardır. Mesela 4 farklı önermenin birbirine göre kaç farklı durumu vardır? 2 üzeri 4 eşittir 16 durum var. Yani 4 tane önermenin doğruluk tablosunu yapmak isterseniz P, Q, R, S burada böyle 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 16 tane satır yazmanız lazım. P'nin 8 tanesi doğru, 8 tanesi yanlış. Bunu 4 4 gideceksin. 4 doğru, 4 yanlış. Bunu 2 doğru, 2 yanlış, 2 doğru, 2 yanlış. Bunu da 1 doğru, 1 yanlış, 1 doğru, 1 yanlış diye tamamlayacaksınız. Evet. N artı 3 tane farklı önermenin birbirine göre 32 farklı doğruluk durumu olduğuna göre en farklı önermenin birbirine göre kaç farklı doğruluk durumu vardır? N artı 3 tane farklı önerme var. O zaman doğruluk durumu 2 üzeri n artı 3 oldu. Eşittir 32'ymiş. O zaman n artı 3 5 olur. N de buradan 2 olur. N2 bize ne diyor? En farklı önermenin birbirine göre kaç farklı doğruluk durumu vardır diyor. O zaman iki farklı önermenin 2 üzeri 2 4 tane doğruluk durumu vardır.
Arkadaşlar denk önermeler. İki önermenin P ve Q önermeleri alalım. P ve Q önermeleri. Bu önermelerin doğruluk durumları aynı ise, ikisi de doğru ise veya ikisi de yanlışsa, birbirine sonuçlar birbirine aynısı ise bunlara denk önermeler diyoruz. Bu denklik işareti arkadaşlar. Eşittir diyemiyoruz. Denk. P, Q'ya denktir. Yani sonuçları aynıdır. Eğer P önermesi Q önermesine denk değilse P denk değildir işaretini koyuyoruz. Evet. Verilen 3 önerme var aşağıda. Birbirine göre denklik durumlarını inceleyelim diyor. Arkadaşlar en küçük asal sayı 1'dir diyor. P önermesi bir kere yanlış. Çünkü bir asal sayı bile değildir. Q önermesi tavuk iki ayaklı bir hayvandır diyor. Doğrudur. Q önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Evet. Şu R önermesine bakalım. R önermesi denktir. Arkadaşlar bakın şurası eksi 4 ile 3'ü çarpıyoruz. Eksi 12 oldu. Eksi 100 demiş. Küçüktür 0 demiş. Eksi 112 olur. Küçüktür 0 olur. Bu doğru bir ifadedir. O zaman R'nin doğruluk değeri 1'dir. O halde kimler birbirine denktir? Q ile R birbirine denk bakın. Doğruluk değerleri aynı çünkü. O halde Q ile R'ye denktir diyoruz. P ile Q'ya denk değildir. P ile R'ye denk değildir işaretlerini koyuyoruz. Arkadaşlar bir önermenin değili, olumsuzu. Eğer siz bir önermenin hükmünü değiştirirseniz o önermenin değilini elde edersiniz ya da sonuna değildir kelimesi getirirseniz. Mesela bugün günlerden perşembedir önermesi değili bugün günlerden perşembe değildir. Yani P önermesi bunun değili P üssüyle gösteriyoruz biz. Olumsuzu diyoruz ya da değili diyoruz. Bileşik önermelerle başlıyoruz. Arkadaşlar konu aslında burada başlıyor. Biz şimdi burada birden fazla önermenin ikisini birbirine bağlayacağız. Birden fazla önermeleri. Bu önermeleri bağlamak için V'yi kullanıyoruz, Veya'yı kullanıyoruz, İse'yi kullanıyoruz, ancak ve ancak kullanıyoruz. Ancak ve ancak. Bir de ya da var. Ya da.
Arkadaşlar sırasıyla bunlar bileşik önermeler. Sırasıyla bunları göreceğiz. Zaten mantık bunlardan ibaret bakın. V, V işareti şudur. Veya budur. İse şu işaret, ancak ve ancak şu işaret bakın ya da şu işaret. Bunları sırayla göreceğiz. İki önermeyi veya daha fazla önermeyi şimdi bunlarla birbirine bağlamaya çalışacağız. Arkadaşlar V ile başlıyoruz bakın. V bileşik önermesi. İşareti şudur. Arkadaşlar P ve Q bileşik önermesi P ve Q şeklinde gösteriyoruz. Doğruluk tablosu nedir? Şimdi P ve Q'yu verdik. Bakın iki önerme olduğu için 4 tane satır olacak. 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0 yazdık. Arkadaşlar V'de verilen önermelerden her ikisi de doğru iken doğru, diğer durumlarda yanlıştır. Yani 1, 1, 1 oluyor. Bakın her ikisi de doğru iken doğru. Diğer durumlarda yanlış bakın. 0, 0, 0. V'de her ikisi de doğru olması lazım sonucun doğru olması için. Bunu sözel olarak şöyle anlatalım mesela. Ne diyelim? Ali ve Ayşe ne diyelim? Okul müdürünün odasına gelsin. Şimdi bakın Ali ve Ayşe okul müdürünün odasına gelsin. İsteğin gerçekleşmesi için hem Ali'nin hem de Ayşe'nin okul müdürünün odasına gelmesi lazım. Ali gelse Ayşe gelmese. Ali gelmese Ayşe gelse, ikisi de gelmese istenilen gerçekleşmez. Yani yanlış olur. O halde P ve Q da doğru olabilmesi için her ikisinin de doğru olması lazım. Yani 1 1'de doğru, diğer durumlarda yanlış oldu. Arkadaşlar hemen bakıyoruz bakın V'de. 1 1 1 oldu ve 1 0 0 oldu. 1 0 0 oldu. 0 1 0 oldu. 1'in değili şuraya 0 yazayım. 1'in değili 0 oldu. 0 ve 0 da 0 oldu. Tekrar 0 ve 0 0 oldu. Arkadaşlar V'nin özellikleri var. Birincisi tek kuvvet özelliği. Bu ne demek? P ve P, P'dir demek.
P ve P, P'dir. Gerçekten öyledir bakın. P ile P'yi alıyorum. Doğru olabilir, yanlış olabilir. Yine P, doğru yanlış. 1 ve 1, 1 oluyor. 0 ve 0, 0 oluyor. O zaman P ve P bakın P'ye denktir. Şu sonuç P ile aynı. Buna biz tek kuvvet özelliği diyoruz. Değişme özelliğine bakıyoruz hızlıca. Arkadaşlar değişme özelliği şu demek bakın. P ve Q, Q ve P'ye denktir. Bunu göreceğiz şimdi. Bunu şeye benzetebilirsiniz bakın. Çarpmada değişme özelliği mesela 2 çarpı 3 eşittir 3 çarpı 2 değil mi? Yerlerini değiştirdiğiniz zaman sonuç değişmiyor. V'de de bakın yerlerini değiştirdiğiniz zaman P ve Q ile Q ve P'nin sonuçları aynı. Gerçekten bakın P, Q yerleştirdik durumları. 1, 1, 1 oldu. Şuradan bakarsanız 1, 1 yine 1 oluyor. O halde şu sonuçlarla şu sonuçlar birbirinin aynısı. O halde değişme özelliği vardır. Arkadaşlar sorularda gelecek. P ve Q'yu sizin Q ve P diye değiştirmeniz gerekecek. Onun için veriyoruz biz bunu. En sade halini bulma problemlerinde. Arkadaşlar birleşme özelliği var. Çok uzatmayacağız. Bunu yine çarpmada görelim. 2 çarpı 3 çarpı 4 diyelim. 2 çarpı 3 çarpı 4. Bakın birleşme özelliği şudur. 3 ile 4'ü çarptık. Sonra 2 ile çarptık. Burada 2 ile 3'ü çarptık. Sonra 4 ile çarptık. Sonuç aynı. O halde bakın çarpma işleminin birleşme özelliği vardır diyoruz biz doğal sayılarda. Ne demek bu? Son ikisini yaptım, sonra birinciyle. İlk ikisini yaptım, sonra üçüncüyle. Sonuç aynı. Şeyde de öyle bakın. V'de de öyle. Bakın P ve Q. Şunu temizleyeyim bir. Şöyle. Şurada bakın. P ve Q sonradan R ile. Q ve R yapılmış. Sonradan P ile işleme tabi tutulmuş. Sonuç aynısı. Şunu tek tek irdelemeyelim. Şurada gördüğünüz gibi tabloda sonuçların aynı olduğu görünmüş. Bunu ders kitabınızdan, yardımcı kaynaklarınızdan uzun uzun irdeleyebilirsiniz. Arkadaşlar bazı şeyler var bakın. P ve P üssü kesinlikle sıfırdır. Çünkü birisi 1 olduğu zaman diğeri 0 olur. Birisi 0 olduğu zaman diğeri 1 olur. Her ikisi de sonuç 0 oluyor. P ve 0 kesinlikle sıfırdır. Arkadaş çünkü burada bir 0 var. V'de sonucun doğru olabilmesi için her ikisinde 1 olması lazım. Burada 0 varsa sonuç kesinlikle 0'dır. P ve 1 bakın P'dir. Neden? Çünkü P 1 ise sonuç 1'dir. P 0 ise sonuç 0'dır.
Bakalım şuna, bileşik önermenin doğruluk değerini bulalım diyoruz. Denktir dedim bakın. Önce şurayı konuşalım. P ve 1. Sonuç P'dir. Neden? Çünkü P 1 ise sonuç 1, P 0 ise sonuç 0. O zaman P ve P üssü oldu durum. Denktir diyorum. Şununla şu da sonuç kesinlikle 0'dır. 1, 0, 0, 1. Sonuç kesinlikle 0'dır. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Biraz daha karmaşık gözüküyor. Denktir diyerek başlıyorum. Şimdi bakın. Şuraya bakar mısınız bir? Şuraya bakar mısınız bir? Burada bir birleşme özelliği yapsak. Şu parantezi buradan alsak. Şu tarafa kaydırsak. Çünkü her ikisi de V bakın. O halde P üssü V P üssü V R köşeli parantezde ayırdım ve R üssü yazdım. Denktir. Arkadaşlar P üssü ve P üssü. Ne demek bu? P üssüdür. Tek kuvvet özelliği bakın. V R köşesiz paranteze dönüştürdüm. R üssü. Bakın yine R ile R üssü var ya, bunları yan yana getirmek istiyorum. Yine burada da V var, burada da V var. Parantezi kaydırabilirim birleşme özelliğinden. O halde P üssü diyorum. V parantezi kaydırdım. R ve R üssü dedim. Denktir. Arkadaşlar R ve R üssüne bakar mısınız? Burası kesinlikle sıfırdır. P üssü V 0 oldu. 0 varsa sonuç kesinlikle sıfırdır. Arkadaşlar bu şekilde yazarak yukarıdan aşağı doğru inmeniz lazım. Direkt bunu deneyerek falan bulamazsınız. Bu tablo ile de bulabilirsiniz ama tablo oldukça uzun olur. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Bakın sonuç 1'miş. Sonuç 1. O halde arada V var bakın. Arada V var. O zaman şu R üssü 1'dir. Şu R üssü 1'dir. P ve Q üssü de 1'dir. 1 ve 1 1 olacak. O halde R üssüne 1 dedim. R üssü 1 ise R 0'dır. Değil ya. P ve Q üssü de P ve Q üssü de 1'dir. Sonucun 1 olabilmesi için hem P'nin 1 olması lazım hem de Q üssünün 1 olması lazım. Q üssü 1 ise Q 0 olur. P, Q, R'nin doğruluk değerlerini bulmuş olduk. Arkadaşlar veya bağlacına geçtik. Veya bağlacı da bakın işareti bu idi. Veya bağlacında P veya Q şeklinde okuyoruz. Burada da verilen önermelerden en az biri doğru iken sonuç doğru, diğer durumlarda yanlıştır. En az biri doğru iken doğru bakın. Hemen şeyine geçelim bakın.
P veya Q'ya bakıyoruz. P, Q, P veya Q. Buraya yazdık bakın. 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. Şimdi veya'yı konuşuyoruz. Veya'yı konuşuyoruz. Mesela bir sözel örnek verelim. Ali veya Ayşe müdür odasına gitsin. Bu ne demek? Ali veya Ayşe gitsin. Şimdi Ali gitse, şunu konuşuyorum bakın. Ayşe gitmese sonuç doğru bakın. Yani müdürün isteği gerçekleşmiş. Ali gitmese, Ayşe gitse yine sonuç doğru. Ali gitmese, Ayşe de gitmese sonuç yanlış olur. Çünkü en az ikisinden bir tanesi gidecek. Peki Ali gitse, Ayşe de gitse sonuç ne olacak? Yine doğru olacak. Siz şimdi burada şunu diyebilirsiniz. Hocam veya diyor. Bakın ya da demiyor. Veya diyor. Şimdi Ali ile Ayşe'nin birbirinden haberi yok. İkisi de müdürün odasına geldi. Müdür bunlara diyemez ki ya ben sizin ikinizi de çağırmadım. Fark etmez. İkisinden birisi gelsin veya ikisi de gelsin demek istiyorsun sen. O halde bakın içerisinden en az bir tanesi doğru iken sonuç doğru. Diğer durumlarda yanlış olmuş oluyor. V'nin tam zıttı bakın. Arkadaşlar o zaman 1 veya 1, 1 oldu bakın. Veya şunu yazdım. 1 veya 0, 1 oldu. 1 veya 1, 1 oldu. Şuna bakıyoruz. 1'in değili 0 ve 0 bakın. 0 ve 0 şuraya yazayım. Veya 0'ın değili 1 veya 1. 0 ve 0, 0 oldu. 1 veya 1, 1 oldu. 0 veya 1 de 1 oldu. Arkadaşlar veya bağlacının özellikleri var. V'deki gibi. Bunda da tek kuvvet özelliği var bakın. P veya P, P'dir. Görüyorsunuz 1 veya 1, 1'dir. 0 veya 0, 0'dır. Tek kuvvet özelliği yine burada da geçerli. Arkadaşlar yine değişme özelliği var. P veya Q, Q veya P'ye denktir. İşte görebilirsiniz. Bunun sonuçlarıyla bunun sonuçları birbirine eşittir. Değişme özelliği vardır. Yine arkadaşlar birkaç tane veya da bakın P veya P üssünün sonucu kesinlikle 1'dir. Çünkü bu 1 olsa bu 0 oluyor. Bu 0 olsa bu 1 oluyor. İkisinin veya'sı kesinlikle 1'dir. P veya 0 P olur. P veya 0 P olur. Çünkü P 1 ise sonuç 1, P 0 ise sonuç 0. P veya 1 kesinlikle 1'dir. Çünkü burada 1 de olsa 0 da olsa şurada 1 olduğu için sonuç kesinlikle 0'dır. Biraz hızlı gitmek zorundayım. Konu uzun. Arkadaşlar şuna bakalım. Yazayım isterseniz daha net bir şekilde. P üssü veya Q diyor. Şöyle yapmış. Denktir. Ne yapalım? Bakın birleşme özelliğini kullanalım. Şu parantezi, burada da veya var bakın. Burada da veya var. Şu parantezi bu tarafa kaydıralım. O halde P veya P üssü olur. Amacım P ile P üssünün yan yana gelmesi bakın. Q oldu. Arkadaşlar şu kesinlikle 1'dir. 1 veya Q, bu da kesinlikle 1'dir. Q ne olursa olsun 1'dir. Arkadaşlar eğer şurada bakın, şurada burada da veya var, burada da veya var. Parantezi istediğiniz gibi kaydırabilirsiniz. Ama bir tanesi veya olsa, bir tanesi veya olsa bunu kaydıramazsınız. Dağılma özelliğini yapmanız lazım. Onu da az sonra göreceğiz ki geldi bakın. Şimdi bakın burada bir tanesi veya ve diğeri veya. Tutup da bu parantezi şu tarafa kaydıramazsınız. Şöyle yapamazsınız mesela. Çünkü işi bozmuş olursunuz. O zaman ne yapacağız? Bakın bir örnek vereyim yine. Mesela çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği vardı. Siz bunu bilirsiniz. Dağıtıyoruz bakın. 2 çarpı 4. Araya geldim bakın. Artıyı koydum. Sonra da 2 çarpı 5 diyoruz. Dağıttım bakın. Bu çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğiydi. Bakın aynı şeyi mantıkta da veya'nın V üzerine, V'nin veya üzerine dağılma özelliğini kullanabiliriz bakın. P, V, Q veya R. Dağıtacaksınız arkadaşlar bunu. P ve Q, P ve Q. Araya geldim bakın veya var. Veya'yı koydum. Sonra da P ve R. P ve R. Arkadaşlarım bu veya'nın V üzerine sol taraftan dağılma özelliği. Bakın sağ taraftan da dağıtabilirsiniz. P veya Q ve Q veya R. Bakın bu da veya'nın V üzerine sağdan dağılma özelliği. Sağdan dağıtalım bakın. Şöyle, şöyle. O zaman dağıtıyorum. R veya Q. Araya geldim V. R veya P. R veya P kolayca yazabilirsiniz. Evet, dağılma özelliği ilgili soruya bakalım. Bakın dağıtıyoruz, dağıtıyoruz. Şurada veya var veya şurada da V var. Denktir diyorum. Dağıtıyorum bakın P veya Q.
Parantez aldım, bunu araya geldik ve P veya P üssü. Arkadaşlar P veya P üssü kesinlikle 1'dir. Çünkü birisi 1 ise diğeri 0 oluyor. O zaman P veya Q ve 1 oldu. Buradan P veya Q 1 ile V'leyeceğiz. 1 ile V'leyeceksek bakın şurası 1 ise sonuç 1 olur. Burası 0 ise sonuç 0 olur. Yani sonuç durum P veya Q'ya denktir. Evet, bir tane daha alalım örnek. Hangisine denktir diyor. Yukarıya bir bakalım. Bu nedir? P veya Q'nun üssü veya P üssü veya Q. Bu De Morgan kuralı ile ilgili soruymuş arkadaşlar. Az dursun bu. Az dursun. Şundan sonra çözelim bunu bence. Arkadaşlar bakın, De Morgan diye bir adam var. Ve bu iki tane kural yazıyor. Bunların doğruluğu da kesinleşiyor. Kural haline alıyor. Şunu demek istiyor. Veyalı bir önermenin değili ya da V'li bir önermenin değili nasıl olur? Nasıl bulunur? Arkadaşlar değilini alıyorsunuz bakın. Değili. P'nin değili P üssü. Veya'nın değili V. Q'nun değili Q üssü oluyor. Bu buna denktir. Artık siz böyle parantez üssü gördüğünüz zaman bunu açarak De Morgan'dan bu halde yazabilirsiniz. Aynı şekilde V'lisine bakalım. P'nin değili P üssü, V'nin değili veya Q'nun değili Q üssü oluyor. Biz buna De Morgan kuralları diyoruz. Şuna bakalım hemen. Arkadaşlar bakın, değilini alıyorsunuz. Şurada bakın değili var. Bu değili P'nin üstüne getirdim. P üssü oldu. Veya'nın değili V oldu. Q üssünün üssü oldu. O da Q oldu. Kapattık ve Q üssü oldu. Şimdi bakın burada V var. Görüyorsunuz. Burada V var. O zaman birleşme özelliğinden parantezi kaydırabiliyorum. P üssü yazdım ve Q ve Q üssü yazdım. Arkadaşlar Q ve Q üssü kesinlikle sıfırdır. P üssü ve sıfır oldu. P üssü ve sıfır da V olduğu için arada bunun sonucu da sıfırdır. Yine bir örnek. Evet arkadaşlar hemen değilini alıyorum bakın. Değilini alıyorum. P üssünün üssü oldu, P oldu. Q üssü var burada bakın. Q üssünün şunu önce veya yazayım, şu V'nin değili. Veya Q üssünün üssü Q oldu.
Şöyle ve P veya Q üssü yazdım. Arkadaşlarım, şimdi buradan bakarsanız şu P'lerin aynı olduklarını görüyorsunuz. Bakın şu P ile şu P'nin. Burada veya'lar var. Arada da V var. Şu P'leri dışarı çekebilirsiniz. Neden? Çünkü bu dağılma özelliği kullanarak bu şekilde açılmış. Bunun önceki hali şöyleymiş bakın. P veya Q ve Q üssüymüş arkadaşlar. Gerçekten dağıttığınız zaman bakın. P veya Q işte. Arada V var. P veya Q üssü işte. Geri toparladım. Bunu nasıl anlarsınız? Buna bakacaksınız. P, P aynı. Arada veya veya var. Bunu dışarı çeksem, P dışarıda olsa, bir tane olsa, diğerlerini parantez içinde toplasam. Ama yaptığınız şeyi de teyit etmeniz lazım. Yukarıdakiyle aynı oluyor mu acaba? Artık Q ve Q üssü kesinlikle sıfırdır. P veya sıfır oldu durum. Bunun sonucu da P olacak. Arkadaşlar, isterseniz ya da bağlacıyla kalalım. Bundan sonraki kısmı da başka bir ders yapalım. Gelecek dersimizde de ya da bağlacı, ise bağlacı, ancak ve ancak bağlacıyla mantığı tamamlayalım diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.